Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, sizlerle birlikte T Y T Tarih kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemiyle alakalı siyasi tarihi görmüştük. Şimdi de kültür ve uygarlığa ne yapacağız? Başlayacağız. Öncelikle devlet yönetimiyle birlikte ne yapacağız? Dersimize başlayacağız. Öncelikle e, Niyabeti Saltanat Divanı ile başlıyoruz. E, şimdi arkadaşlar Niyabeti Saltanat Divanı dediğimiz divan, e, hükümdar unutmayın merkezde olmadığından, yani hükümdar savaşta olabilir, başka bir yerde olabilir. Yani merkezde olmadığında, başkentte olmadığında devlet işlerini yürüten divana diyoruz biz Niyabeti Saltanat Divanı. Başında da naip vardır arkadaşlar. Naip bulunuyor. Mesela günümüzde ne gibi düşünebilirsiniz naibi? E, Cumhurbaşkanı yardımcısı gibi düşünebilirsiniz. Cumhurbaşkanı merkezde değilse, Türkiye'de değilse e, kim e, devleti idame ettiriyor? Cumhurbaşkanı yardımcısı. E, naip de buna ne yapabiliriz? Benzetebiliriz analoji yapacak olursak. Divanı Pervane nedir? Divanı Pervane ise arkadaşlar toprakların yani iktaların dağıtımından sorumlu divandır. Divanı Pervane ne yapıyor? Pervane ne yapar arkadaşlar? Rüzgar yayar değil mi? Bu pervane de aklınıza böyle gelsin. Neyi dağıtıyor? Toprakları ne yapıyor arkadaşlar? Dağıtıyor. Divanı Pervane, başında da pervaneci bulunuyor. Anadolu Selçukluların deniz gücü gelişiyor. Bakın şunu unutmayacaksınız. Anadolu Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti'nin arasındaki farklardan bir tanesi nedir? Bir devletimizde deniz gücü var ki o Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Büyük Selçuklu Devleti'nde deniz gücü var mı? Hayır, yoktur gençler. Bunu unutmuyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde deniz gücü gelişmiştir. Hem Akdeniz'e hem Karadeniz'e yönelik arkadaşlar ne yapıldı? Seferler yapıldı. Donanma komutanına ne isim veriliyor? Reisül Bahır, Bahır, Bahriyeli Yarim var şarkısından aklına gelebilir. Emirül Sevahil, sahil, sevahil. Yine oradan kelimeyi yakalayabilirsin. Ee, gençler Anadolu Selçuklularında ticaret ön plandadır. Biliyorsunuz ki hem Venedik'le hem Kıbrıs Krallığı'yla ticaret anlaşmaları yapılmıştı. Ve ticareti geliştirmek için de ne yaptı Anadolu Selçuklu Devleti? Liman kentlerini ele geçirdi. Özellikle Samsun'u, Antalya'yı, Sinop'u ne yaptı? Ele geçirdi. Samsun ve Antalya'yı birinci Gıyasettin Keyhüsrev hatırla. E, Sinop'u ise birinci İzzettin Keykavus ne yapmıştı? Ele geçirmişti. Alanya ise birinci Alaaddin Keykubat ele geçirmişti. Yabancı tüccarlara gümrük indirimi uygulanıyor. Hocam bundan ne anlamalıyız? Şimdi gençler şurası Türkiye haritası olsun günümüzdeki. Anadolu Selçuklu Devleti'nin toprak sınırları içerisinde yer alsın. Şimdi atıyorum Avrupa'dan bir tüccar topluluk gelecek arkadaşlar. Şimdi e, Bizans'a atıyorum Bizans'a vergi e, Bizans'ta ticaret yapacak, öyle varsayalım.
Ee, arkadaşlar Bizans diyor ki arkadaş bana e, buradan geçerken Hindistan'a gitsin. Hadi Hindistan'a gittiğini varsayalım. E, diyor ki benden geçersen yüzde on vergi alacağım diyor senden. Ama Anadolu Selçuklu Devleti diyor ki ya arkadaş e, bu devletler bir tık daha ucuz yapayım ben diyor Bizans'tan. Ne yapsın diyor? Benden geçsinler. Para bana aksın diyor. Ne yapıyor? Vergiyi yüzde beş oranına indiriyor Anadolu Selçuklu Devleti. Yani gümrük indirimi uygulamış oluyor. Bizans'tan geçmiyor. Kimden geçiyorlar? Anadolu Selçuklu Devleti'nden geçiyorlar arkadaşlar. E, bu şekilde de devletin ekonomisi ne yapar? Büyür arkadaşlar. E, bunu da söylemiş olalım. Buradaki gümrük indirimden kasıt budur. Yollar üzerine kervansaraylar yapılıyor sevgili gençler. Şimdi kervansaray nedir? E, şimdi tüccarlar ne yapıyor arkadaşlar? E, atıyorum Yozgat'tan Kars'a gidecek bir e, kervan olsun. Tamam, ticaret yapan tüccar topluluğu olsun. E, şimdi bu tüccar topluluğu arkadaş yorulmayacak mı? Yorulacak. Yeme içme ihtiyacı duymayacak mı? Duyacak. Barınma ihtiyacı duymayacak mı? Duyacak. E, o yüzden ne yapmış Anadolu Selçuklu Devleti? Belli kilometreler arasındaki bu kaynaklarda yüz kilometre diye yazar. yüz kilometrede bir kervansarayı ne yapmış? Anadolu Selçuklu Devleti yapmış. Oradaki tüccarları ne yapıyor? Bu şekilde korumuş oluyor. Yabancı tüccarların mallarını da sigortalatmış arkadaşlar. Sigortalatmak ne demek? Yani bir malına zarar gelirse e, kim karşılayacak? Anadolu Selçuklu Devleti karşılayacak bu e, zararı arkadaşlar. Buna da poliçi, e, poliçecilik diyoruz aynı zamanda. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti ile yine Büyük Selçuklu'nun farklarından bir tanesi de nedir? Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarları ne yapmış? Ünvan olarak Farsça ünvanlar kullanmış. Mesela Büyük Selçuklu Devleti her ne kadar İran sahasında kurulsa da e, İran hükümdarlarının kullandığı Farsça ünvanları kullanmamıştır Büyük Selçuklu Devleti. Kullanan kim? Anadolu Selçuklu hükümdarlarıdır. Nedir bunlar? Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev gibi arkadaşlar Farsça ünvanlar kullanmışlar. Ama her iki devletin de resmi dili Farsça olduğunu unutmayalım. Beyliklerinde Türkçedir. Evet, farklarını sorarsa da aynı bahsettiğimiz Anadolu Selçuklu'da denizcilik var. Büyük Selçuklu'da denizcilik yok. Anadolu Selçuklu Devleti'nde Farsça unvanlar var. Büyük Selçuklu'da yok arkadaşlar. Ekonomiye gelecek olursak ekonominin başını Ahi Teşkilatı çekiyor devlette. Ahi Teşkilatı arkadaşlar kurucusu kimdir? Ahi Evran'dır. Nedir bu örgüt, bu teşkilat? Esnaflar arası bir esnaf teşkilatıdır Ahi Teşkilatı ve esnaflar arasındaki birlik dayanışmayı ne yapıyor? Sağlamış oluyor arkadaşlar. Belli başlı görevleri var. Ama bu görevlerinden önce Ahi Evran'ın da ekstra olarak Letaif-i Hikmet adlı eserinin olduğunu da unutmayalım. Şimdi Ahi Teşkilatı'nın görevleri nedir? Bir, üretimi ne yapacak? Belirleyecek. İki, esnafı eğitecek mi? Eğitecek arkadaşlar.
Mesela bir çocuk başladı işe, çırakken eğitiyor, kalfalıkta eğitim, eğitiyor arkadaşlar. Değil mi? Usta çırak ilişkisi var mı? Var arkadaşlar bu esnaf içerisinde. Fiyatları denetliyor mu? Denetliyor. Haksız kazançlar var mı arkadaşlar? Var. Burada fiyatları denetleyerek tüketicinin haklarını ne yapacak? Bu şekilde korumuş olacak. Malların kalite kontrolünde aynı zamanda ne yapıyor? Yapıyor. Kötü mal satmak yok. Yasak arkadaşlar. Günümüzdeki gibi değil. Çürük çarık mal satamazsın. Hem Selçuklu'da hem Osmanlı'da en azından bu noktada kalite kontrol en üst düzeyde arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Devletle esnaf arasındaki ilişkileri de yine kim düzenlemiş? Ahi Teşkilatı düzenlemiştir. Bakın Osmanlı'daki karşılığı Lonca Teşkilatı'dır. Sevgili gençler, ahilikte gayrimüslimlere yer yok. Unutmuyoruz. Ahiliğin içerisinde gayrimüslim yani nedir? Müslüman olmayanlara yer yok. Ama Lonca'da var arkadaşlar. Osmanlı ne yapmış? Bu teşkilata gayrimüslimleri almış ama Selçuklu Devleti gayrimüslimlere kapalı tutmuş bu durumu. Bakıldığı zaman arkadaşlar not olarak ne demişiz? Kent merkezlerinin dışında ticaret kervanları için kurulan alışveriş yerleri varmış. Buna da yaban adı veriliyormuş. MEB'in kitabındaki ekstra bir bilgiydi. Bunu da vermiş olalım. Bilime gelecek olursak gençler, önemli bilim insanlarımız var. İlgilendiği alanlar var. Hacı Paşa tıp ile ilgilenmiş. Şirazi astronomi ile, El Cezeri çok kritik bir adamdır. Sibernetiğin kurucusuydu. Artuklar döneminde yaşamıştı. Kitabül Hiyel adlı eseri vardı. Sevgili gençler, bunu unutmuyoruz. Caca Bey Medresesi vardı. Caca Bey astronomidir. Ünlü astronomi, e, astronomi bilimiyle ilgilenmiştir. Ravendi İbni Bibi Aksaray, bunlar tarih ile ilgilenmiş sevgili gençler. Dil ve edebiyata bakacak olursak halk edebiyatı, bunlar edebiyatta da normalde görüyorsunuz. Yine de alıyoruz kültür uygarlığının içerisine tarihte. Halk edebiyatında Gülşehri, Mantıku Tayır, Kuşların Dili vardı. Felekname arkadaşlar yine Gülşehri'ne aitti. Gezegenler anlamına geliyordu. Aşık Paşa'nın garip, garip e, konuşamadım, garipnamesi vardır. Aşıklar genelde ne olur? Garip olur değil mi? Arkadaşlar yanıp tutuşur aşkından. Gariptir kendileri. Türkçe'ye değer verilmediğinden yakınmıştı bu garipnamede. Tasavvuf. Mevlana Celaleddin Rumi vardır. Mevlana Celaleddin Rumi rahmetli Halil İnalcık'a göre bir Moğol ajanıdır kendisi. Ee, ama yine de arkadaşlar sevip sayıyoruz Mevlana'yı. Mesnevisi var, Divan-ı Kebir'i var, Fîmâ Fihi var, Mektubatı Mecalisi Sebası vardır. Yunus Emre'nin divanı var, Risaletin Nusiye çok önemli bir eserdir var. Hacı Bektaş Veli'nin de Makalat adlı eseri vardır. Divan edebiyatına geldiğimizde ise Hoca Deyhani divan edebiyatının e, kurucusudur, başlatan kişidir kendisi. Selçuklu Şehnamesi adlı eseri vardır.
Şimdi M E B'in kitabında şu not kısmı önemli gençler. E, M E B'in kitabında yer alıyor. E, ne olur ne olmaz. Her an sorabilir. Der ki sana. E, Konya'yı altın çağını yaşatan mutasavvıflar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A şıkkı Bahattin Veled, B şıkkı Muhittin Arabi, C şıkkı Şems-i Tebrizi, D şıkkı Mevlana, E şıkkı der ki sana Ahmet Yesevi. Mesela Ahmet Yesevi yok arkadaşlar. Çünkü kendisi Horasan'dadır. Konya'da değildir. Bu isimleri unutmayalım. Tarikatlarımız var, kurucuları var. Önemli. Mevlevilik tarikatının kurucusu Sultan Veled'dir. Mevlana'nın oğludur kendisi. Ekberilik Sadreddin Konevi'dir. Arabi'nin öğrencisidir. Yesevilik Ahmet Yesevi'dir. Bektaşilik Balım Sultan'dır. Hacı Bektaş Veli'nin öğrencisidir yine. Kurucusu Balım Sultan'dır. Hacı Bektaş Veli değildir. Babailik Baba İlyas'tır. Bunları söylemiş olalım. Yeni M E B kitabında yine belirtilen Anadolu'nun kandilleri arkadaşlar, tasavvuf önderleri var. Bakın Konya'nın arkadaşlar altın çağını yaşatan mutasavvıflar ayrı, Anadolu'nun kandilleri ayrı. Bunlara dikkat ediyorsun. Ayrımı yapıyorsun güzelce. Bu ikisine dikkat ediyorsun. Çıkabilir. Hangisi Anadolu'nun kandilleri arasında yer almaz diye sorar sana. Tasavvufçular arasında. Bu sefer Ahmet Yesevi var. Mevlana var. Yunus Emre var. Hacı Bay Bektaşi Veli, Hacı Bayram Veli var. Ahi Evran var. Bu isimleri unutmuyorsun. Bunlar Anadolu'nun kandilleri e, arasında yer alan önemli tasavvuf önderleridir. Sanat mimariye geldiğimiz zaman ise kullanılan figürler geometrik şekillerdir, bitki motifleridir, hayvan figürleridir, nesih yazılardır, çinilerdir, aslan başlarıdır, av sahneleri, çift başlı kartal var ki zaten Selçuklu'nun simgesi çift başlı kartaldır. Mimaride e, bunlar çıkmaz arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye veriyoruz. Taş, mermer, ahşap, tuğla, kerpiç, alçı gibi e, arkadaşlar e, neler var? Malzemeler var. Medreselere geldiğimiz zaman ise medreseleri ben çok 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 önemsiyorum. Arkadaşlar çok önemsiyorum. Ee, ÖSYM'de önemsiyor. Ee, soruyor mu? Soruyor sürekli. Ee, Sivas, Kayseri'de, e, Sivas, Erzurum'da pardon. Sivas, Erzurum'da çifte minareli medrese var. Bakın Erzurum ve Sivas'ta ayrı ayrı. Hem Erzurum'da var hem Sivas'ta. Çifte minareli medrese. Kime ait? Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait. Kısaltılmışını yazdım. Sivas'ta Gök Medrese var. Çok çok önemli. Buriciye Medrese var arkadaşlar, yine keza önemli. Ama Gök Medrese daha önemlidir. Konya'da İnce Minareli Medrese, Karatay Medresesi var. Hocam biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Birçok medrese var. Gençler, bakın.
Osmanlı'da da birçok eser var değil mi? Var. Şimdi Osmanlı daha çok yatırımı nereye yapmış? Balkanlara yapmış, İstanbul'a yapmış, Anadolu'ya yapmış mı? Yapmamış. Anadolu'ya kim yaptı çoğunlukla? Anadolu Selçuklu ve Beylikler yaptı gençler. Şimdi hocam Anadolu Selçuklu Devleti ile Beylikleri nasıl ayırt edeceğiz? Ben sizin yerinizde olsam beylikleri öğrenirim. Geri kalan yüzde doksan zaten Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Peki hocam Anadolu Selçuklu Devleti'ni nasıl ayırt edeceğiz? Genellikle zaten gençler bakın Konya merkez ya. Kırşehir, Kayseri, Sivas. Buralar zaten çok yakın merkeze. O yüzden burada yer alan yapıtların zaten yüzde doksanı kime ait? Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Tokat Niksar. Ee, arkadaşlar Tokat yakın mı? Değil. Mesela Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait değil gibi gibi düşünebilirsin. Konya'da İnce Minareli Karatay Medresesi var. Kırşehir'de Cacabey, Kayseri'de Hunat Hatun Camii Külliyesi vardır. Yağıbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medresedir. Danışmentlere aittir. Kayseri'de Koca Hasan Medresesi ise Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk medresesidir. Külliyeler: Kayseri Hacı Kılıç Külliyesi, Gevher Nesibe, Hunat Hatun külliyeleri vardır. Konya'da Sahip Ata Külliyesi, Sivas Divri'de bu sefer Mengüceklere ait külliye vardır. UNESCO'nun koruması altındadır. Kervansaraylar. İlk kervansaray Anadolu Selçuklu Devleti'nin Alay Han'dır. Kümbetler. Kayseri'nin döner kümbeti me- meşhurdur. Darüşşifa, hastane. Kayseri'deki Gevher Nesibe Darüşşifası ünlüdür. Saraylar. Kayseri'de Kubadiye, Kubadiye sarayı var. Beyşehir'de de Kubadabat sarayları vardır. Alaaddin Keykubat döneminde yaptırılan saraylardır bunlar. Evet sevgili gençler, e, sizlerle birlikte e, Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler döneminin kültür uygarlığını da bitirmiş olduk. İnşallah sizlere katkı sağlamış e, olmuşuzdur inşallah. E, sizlere e, başladık T Y T kampımıza. Hem T Y T hem A Y T'dir aslında e, bu durum. İnşallah fayda sağlayabiliyoruzdur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.